Serdar atak yaptı. Bobo top istiyor. Serdar sıyrıldı. Bobo sağında. Şimdi ters tarafa. Delgado topun gelişine gol. Top ağlara gidiyor. Beşiktaş golü buluyor Delgado. Delgado'nun sevinci, Beşiktaş Bursa deplasmanında bir sıfır önde. Maçta seksen ikinci dakika. Beşiktaşlıların gol sevinci. Çok çabuk gelişti atak. Serdar'ın asisti. Delgado'nun golü. Yıldırım Demirören görüntüde. seksen ikinci dakikada geldi gol. Başkan Yıldırım Demirören ekranlara geliyor. Gol tekrar ekranlarda. Serdar'ın pası. Uzak nokta Delgado topun gelişine vuruşu. Yavuz uzandı, top ağlara gitti. Tekrar tekrar izliyoruz golü. Delgado golü attı.